İyi akşamlar Sayın Başkanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Ulusal yetmiş yediyi kabul ettiğiniz için size ayrıca teşekkür, teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Sayın Başkanım, e, röportajını başlarken e, aslında birkaç tane soru size sormak istiyorum. E, birinci sorum şöyle. E, organize sanayinde e, son durumunu biraz anlatabilir misiniz bize?
Ee, şimdi Yalova Ticaret ve Sanayi Odası'na bağlı altı tane organize sanayi bölgemiz var. Hep beş tane diyoruz ama adı altı tane organize sanayi bölgemiz var. Ee, bir tanesinde e, zamanlama anlamında anladığım kadarıyla taahhütlerini biraz geç kaldıklarından dolayı e, onlar şu anda çalışmalarına devam ediyor. Kendileriyle de görüşüyoruz. Ee, ama Yalova'da en fazla şu anda e, rağbet gören özellikle organize sanayi bölgelerinde Yalova Makine O S B'miz var. Avrasya Giyim O S B'miz var. Gemi O S B'miz çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Ee, Çiçekçilik Organize Sanayi Bölgemiz de artık e, yer konusunu oluşturdu. En son e, bölgesinde bir ufak tefek sıkıntılar vardı. E, ona hem bizim hem milletvekillerimizin katkısıyla e, o konu da çözüldü. Yani artık onlarda da bir sıkıntı yok. Bir de kimyacıların biliyorsunuz Aksa Fabrikası'nın grubunun olduğu e, Yalkım O S B'miz var. Onlar da çalışmalarına hızlı bir şekilde e, devam ediyorlar. Organize Sanayi Bölgesi'nin dün müteşebbis heyet toplantısına katıldım. Bir yıl değerlendirmesi yaptık. Mesela Makine O S B'de e, biliyorsunuz firmalar esasında e, üç yüz elliye yakın e, bir firma mesela orada tahsis almış. Ama özellikle yıl itibariyle finansmana erişim noktası ile ilgili sıkıntılarından dolayı bazı firmalar taahhütlerinde biraz gecikmeler yaşandı. İnşallah biz bu yıl için e, e, bir hedef koyduk kendilerine e, bu kurul toplantısında. Şu anda beş tane fabrika orada e, faaliyet gösteriyor. İnşallah yıl sonuna kadar bu fabrikaların e, yirmi beş tane olmasını işin açıkçası bekliyoruz. E, sonrasında da yaklaşık herhalde bir elliye yakın firmanın da e, burada inşaat aşamasını e, devam etmesini umuyoruz. Etap etap bu şekilde ilerleyecek. Avrasya'da da aynı şeyler geçerli. Firmalarımız yatırımlarını yapıyor. Tabii ki biz bu arada e, neyi savunuyoruz oda olarak? Güzel bir sürü sanayici firmalarımız Yalova'ya geliyor. E, biliyorsunuz tersanelerimiz var. Onlarla da gurur duyuyoruz. E, Yalova'da e, büyük mükellefler ya da ihtisas vergi dairesi olmadığından dolayı e, özellikle K D V noktası ile ilgili böyle büyük sanayi kuruluşlarımız merkezlerini e, en yakın yere, daha çok İstanbul'a alıyorlar. E, milletvekilimizle de bu konuyu konuştuk. İnşallah e, bölgemizde bir ihtisas vergi dairesi açılıp bu firmaların e, merkezlerini Yalova'da tutmak ve e, vergisel anlamda da Yalova'nın bu anlamda faydalanmasını sağlamayı hedefliyoruz işte açıkçası. Organize sanayi bölgesinde çalışmalarımız bu şekilde gidiyor.
Ee, başka sorduğunuz soru?
Sayın Başkanım, evet, gerçekten biz sizi takip ediyoruz. Bir sürü protokol imzaladınız.
Evet.
Siz bize anlatabilir misiniz?
Ben göreve geldikten sonra biliyorsunuz e, dönem olarak e, yaklaşık yirmi yirmi bir tane yakın bir protokol yaptık. Buradaki amacımız bizim nedir? E, Yalova'daki üyelerimiz birbiri arasında alışverişi daha çok güçlendirmek amacıyla belli protokoller yapıyoruz. Ama gördüğümüz şu ki eğer bu indirimler e, iyi oranlarda yapılırsa, ki biz bunu sağlamak için bir hedef koyduk, e, tercih nedeni e, oluyor. E, her iki taraf için de bu bir memnuniyet oluyor ve bununla ilgili de özellikle bir çaba sarf ediyoruz. Mesela yarın e, İDO'nun genel müdürünü bir ziyaret yapacağım. E, Yalova'daki öğrenciler ve kamudaki personelle ilgili uyguladığı indirimin e, Ticaret ve Sanayi Odası'nın üyelerine bir indirim noktası uygulanmasını talep edeceğim. Bir de Yalova'nın e, İDO'da biliyorsunuz bir yolculuk süreci var, e, dakikası var. Bu anlamda Yalova'nın tanıtım, yani turizm anlamında tanıtım seviyesinin döndürülmesini tekrar rica edeceğim. Bir de iş adamlarımızın e, özellikle İstanbul'a gidişleri ve tekrar oradan dönüşleriyle ilgili daha geç bir saate de bir sefer konmasını e, kendilerinden rica edeceğiz. Bakalım yani yarın bununla ilgili de bir karar almış olacağız.
Ki Sayın Başkanım, turizmi şu anda ne aşamasında Yalova'da? Çünkü şunu da kabul etmemiz gerekiyor. Biraz zayıf kaldık bu konuda Yalova olarak.
Şimdi esasında Yalova çok güzel bir yer. Ee, biz turizmle ilgili de dediğim gibi organize sanayi bölgeleriyle özellikle sanayi kısmını Yalova'da bence çözdüğümüzü düşünüyorum. Yalova'nın biraz daha tanıtıma özellikle turizmle ilgili ihtiyaç var. Ee, siz de işin içinde bulunmuştunuz dönemsel olarak biliyorsunuz.
Evet evet, geçen yıl.
Ee, Yalova dışındaki info e, turizmci arkadaşları biz buraya davet ettik. Dedik ki ya Yalova ile ilgili neler yapıyorsunuz? Yalova'yı günübirlik bir planlama yapıp işte e, günübirlik bir tanıtım yaptıklarını ifade ettiler. Kendilerini burada birkaç gün misafir ettik. Geldiğimiz neticeyi söyleyeyim. Altınova'dan e, Armutlu'ya kadar olan e, bir alanda kendilerinde bütün Yalova'nın kaynaklarını gezdirebilecek alanları paylaştık. Şu anda Yalova'ya konaklamalı satıyorlar. Demek ki bu anlamda bir çalışma yaparsak biz bunun karşılığını çok çabuk alıyoruz. Ee, inşallah e, Sayın Valimiz e, turizmle ilgili çok büyük çalışmalar yapıyor. Yalova'da süs bitkileri fuarını inşallah önümüzdeki yıl tekrar yapacağız. E, beraberinde bir çiçek festivali e, planlıyoruz. Bununla ilgili bayağı bir toplantı yaptık. Esasında çiçek festivalinin bu yıl için yapılması planlanıyordu ama işte siz de biliyorsunuz belediyelerdeki seçim e, startının verilmesinden kaynaklı belediye başkanlarımız kim olacak, nasıl olacak seçim sırasında e, Buna çok zaman ayıramayacaklar diye bunu da bir dahaki yıl e, süs bitkileri fuarı ile beraber e, entegre olarak tüm Yalova'nın katılımına sağlanacak bir şekilde yapılmasını planlıyoruz. Bu da e, Yalova'nın tanınması anlamında özel bir yer alacağını ifade ediyorum.
Peki Sayın Başkanım, e, meslek lisesiyle e, Danıştay son durumu nedir?
Şimdi biz e, Ticaret ve Sanayi Odası olarak ara eleman noktası ile ilgili özellikle sanayicilerimizden, e, ticaret yapan erbaplardan gelen sorunları ara eleman noktasında büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu Türkiye'nin zaten bir sorunu. E, biz bununla ilgili nasıl bir çalışmaya destek verebiliriz dedik. Burada bir komisyon oluşturduk, işte Genç Rota diye. Bunlar geçen dönem bir çalışma yaptılar bu grubumuz. E, mesela meslek liselerinde e, talep noktasıyla yüzde yirmi, yüzde otuz olan talep ailelerle görüşme, burada onlarla ilgili yapılan toplantılar sonrasında bazı meslek liselerinde yüzde doksan, yüzde yüzlere ulaştı. Ee, bununla ilgili acaba tekrar e, Vali Hanım'ı ziyaret ettiğimiz zaman Sayın Valimiz de e, bununla ilgili çalışmaları tekrar başlatalım mı diye bir karar verdik. E, ve bir çalıştay kararı aldık. Şimdi bu çalıştay yapıldı. E, bunun sonuçları ortaya çıktı. Ve bugün meslek lisesinde e, bazı bölümler açılmış. Bu bölümler e, öğrenciler için çok tercih edilir bir noktada değil. E, karşılıklarını da çok fazla bulamamış. E, şu anda ihtiyaç duyulan e, sektörler tespit edilip o anlamdaki e, derslerin açılması sağlanması İl Milli Eğitim Müdürümüzle, valimizle ve Ticaret ve Sanayi Odası'nın bu çalışmalarıyla e, örnek bir yere geldiğini düşünüyorum. Biz oda olarak e, bilmiyorum, ben diğer odalarda e, böyle bir şey duymadım. E, üniversite öğrencilerimize bütün odalar destek veriyor ellerinden geldiği imkanlarca ama biz şu anda ne kadar üniversite öğrencisine destek veriyorsak o kadar da meslek lisesi öğrencisine destek veriyoruz. Aynı oranda rakamsal olarak destek veriyoruz. Buna fabrikalarımız da sahip çıktı. Hatta çoğunu e, şu anda bizim üyelerimiz, yani biz vermek istiyoruz meslek lisesindeki öğrencilere e, diye. Bu inşallah Türkiye'ye yayılır. E, ama bu işin başlangıcı gerçekten ilk önce ailelerle konuşmada, sonra çocuklarla e, işletmeleri bir araya getirmeyle sağlanabiliyor. Biz oda olarak bunda aktif rol oynuyoruz ve karşılığını da çabuk alıyoruz.
Başkanım, e, peki öğren- öğrenci değişme e, programını destekliyor musunuz? Yani yurt dışına olsun çünkü e, TÜGEM Lisesi'nde var bunu.
Aynı şekilde tabii ki destekliyoruz. Çocuklarımız bu anlamda hem bir yurt dışında karşılıklı bir değişim oluyor, hem işletmeleri bu anlamda birbirleri anlamda tanımış oluyorlar.
Hı hı.
Kendilerini geliştirme noktasında ben oda olarak bunu da desteklediğimi ifade ediyorum.
Peki Sayın Başkanım, son soru olarak şu anda tersaneler son, son durumu nedir?
Şimdi Yalova'ya baktığımız zaman e, biz geçen yılı sekiz yüz on dokuz milyon dolarla ihracatta kapattık.
Organize sanayi bölgelerimiz yeni kuruluyor. Bununla ilgili biraz evvel size bilgiler verdim. Bunun yedi yüz otuz üç milyon doları tersanelerimizden gelen bir gelir. Biz gerçekten tersanelerimizle gurur duyuyoruz. E, tersanelerimizin e, ihracat yaptığı ülkeye baktığımız zaman bu en fazla Norveç e, denk geliyor. Sonra Malta'ya ve üçüncü de Yunanistan olarak geçiyor. E, yıllık e, kırk elli tane gemi buradan e, yurt dışına ihracatı yapılıyor ve e, bin taneye yakın, işte bin bin iki yüz taneye yakın da e, onarım anlamında, tadilat anlamında yapılan e, firmalar var. Bu anlamda gerçekten e, bölgeye, Yalova'ya, ülkeye desteklerinden dolayı da ben tersanelerle gurur duyduğumuzu ifade ediyorum e, ve kendilerini tebrik ediyorum.
Sayın Başkanım, bir şey eklemek istiyorum çünkü <clears throat> bu soruyla hep karşı karşıya kalıyoruz. Evet, iş imkanı çok güzel sağlanıyor. Yani tersaneler olsun, Aksa gibi veya.